Andırın, Kahramanmaraş'ın ilçelerinden biri. Ankara'ya kilometrelerce mesafe uzaklıkta ama başkentteki Andırınlılar özledikleri memleket hasretlerini bir nebze olsun dindirmek için dün bir araya geldi. Andırın Gelişim Platformu tarafından düzenlenen yemekte buluşan Andırınlılar arasında Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili Nevzat Pakdil, AK Parti Kahramanmaraş Milletvekili Mehmet Sağlam ve Kanal A Genel Yayın Yönetmeni Alper Tan da vardı. Yemeğin ardından ilçenin sorunları tartışıldı. AK Parti Kahramanmaraş Milletvekili Mehmet Sağlam, Andırın'ın en büyük sorununun ulaşım olduğunun altını çizdi.
Ulaşım hala diyelim ki bundan elli yıl önce <clears throat> ilçe olmuş Andırın'ımızın bile kendi iliyle asfaltlanmış yolu ancak birkaç sene evvel bitti.